Merhabalar. Tekrar kanalıma hoş geldiniz. Bu üçüncü video kanalımızın. Ee, bugün sizlere o söz verdiğim videoyu yapmaya karar verdim. Ucuz, orta, pahalı üç tane teleskoptan bahsedeceğim sizlere. Kendi kullandığım teleskopları bugün sizlere önereceğim. Görüntülerini seyredeceğiz. Çektiğim görüntüleri o teleskoplarla teker teker çektiğim görüntüleri, Ay'ın görüntülerini, Satürn'ün görüntülerini ve Jüpiter'in görüntülerini teker teker inceleyeceğiz. Artık hangisi iyiyse, hangisi bütçenize uygunsa bugün sizlere onları önereceğim ve sizler de artık hangisini isterseniz onu satın alacaksınız. Başlayalım. Öncelikle Celestron yetmiş A Z ile başlayalım. O teleskop benim ilk teleskopumdu. yetmiş milimetrelik bir çapa sahip e, bir merceği vardı. Merceli bir, mercekli bir teleskoptu. Aynalı bir teleskop değildi. O yüzden e, böyle çok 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 uzak cisimleri görmüyordu. Ayı çok net görebilen bir teleskoptu. Satürn'ü de görüyordu. Jüpiter'i de görüyordu. Fakat Jüpiter ve Satürn'ün renklerini seçemiyordu. Ama halkaları belliydi. Veyahut da Jüpiter'in uyduları belliydi. Ama renkleri hiçbir şekilde belli değildi. Şimdi sizlere onlarla çektiğim görüntüleri vereceğim. Ee, ay, ayın onunla çektiğim ay görüntülerini vereceğim. Daha sonra diğer teleskopumuza geçeceğiz. Biraz da Celestron yetmiş A Z'den bahsedeyim sizlere. Şimdi Celestron yetmiş A Z hiçbir şekilde otomatik bir teleskop değil arkadaşlar. Tamamıyla manuel. Yani bildiğiniz ay ilerlediğinde onu bir tekerlekle döndüremiyorsunuz. Direkt elinizle döndürebiliyorsunuz. Bu yüzden biraz amatör bir teleskop. Zaten amatörler için, ilk başlayanlar için çok güzel bir teleskop. Ben ilk başladığımda o teleskopla e, Ay'ı seyredebiliyordum, Satürn'ü seyredebiliyordum, Jüpiter'i görebiliyordum, Mars'ın kırmızılığını seçebiliyordum. E, diğer gök cisimlerini, galaksi, nebula vesaire diğer gök cisimlerini onunla seyredemiyorduk. Ha, yıldız da seyredebiliyorduk fakat yine dediğim gibi ultra performanslı bir yıldız seyredemiyorduk. Ama Ay'ın muhteşem görüntülerini o teleskopla alabiliyorduk. Şu anda gördüğünüz teleskopla e, ekrana vereceğim. E, dediğim gibi mesela ona bu gördüğünüz telefon aparatını taktığınızda, şuraya taktığınızda ay ilerlediğinde teleskobu ilerletmeniz gerekiyordu. Şurada vidaları vardı. Vidalarını hafiften bir gevşetip ilerletmeniz gerekiyordu. O yüzden titremeler, kaymalar çok fazla oluyordu ve düzgün fotoğraf çekmek biraz zordu. Ama çekebiliyordun. Ayın e, fotoğrafını güzel çekebiliyordun. Satürn'ün fotoğrafını da yine e, zor da olsa çekebiliyordun. Ama gözlem yapmak bence muhteşemdi. on bin liralık bir teleskoptu. Yani şu anda internet fiyatı on bin T L. on bin liralık bir teleskoba göre çok güzel bir performansı vardı. E, bütçesi olmayanlar için o teleskobu öneririm. Yani benim ilk teleskopumdu ve bence gayet güzel bir teleskoptu.
Şimdi ikinci teleskoba geçelim. İkinci teleskopumuz Celestron yüz otuz E Q. Şu anda muhtemelen ekranınızda belirdi. Onun da çok fazla şey yaptım, yayınlar yaptım, fotoğraflar çektim. Ondan sonra teleskop için kundak aldım. Otomatik kundak, şu gördüğünüz otomatik kundağı satın aldım ve teleskoba taktım. Onunla Andromeda galaksisinin bile fotoğrafını çektim ama tabii otomatik kundakla. Yine aynı şekilde Celestron yüz otuz E Q'da ekvatoriyal bir e, gövdeye sahip. Bu yüzden yanda iki tane kolu var. O kollarla yukarı aşağı ve sağa sola kaydırabilirsiniz. Bu Celestron e, yetmiş A Z'den çok daha kompakt bir e, teleskop. Bu sefer aynalı bir teleskop. Yani uzak cisimleri çok çok daha net görebileceğiniz e, bir teleskop Celestron yetmiş A Z'ye göre. Celestron yetmiş A Z mercekli olduğu için çok uzak cisimleri göremiyordu ama aynalı teleskoplar çok çok uzak cisimleri de görebilir. yüz otuz milimetrelik bir çapı vardı ayna çapının ve ay fotoğrafları, Satürn, ondan sonra Jüpiter gibi bütün gezegenleri gözle baktığınızda renklerini çok net bir şekilde seçebiliyordunuz. Ama mesela Satürn ve Jüpiter'in fotoğrafını çekmek istediğinizde fotoğrafta renkleri belli etmez. O bahsettiğim teleskopta fotoğraflar renkli, e, rengi belli etmez ama kendileri çok net belli olur. E, ondan sonra şu anda piyasa değeri onun da yirmi iki bin T L civarı bir e, piyasa değeri var. Onun yandaki iki kolu ekvatoriyel gövdesi onun da çok güzel fotoğraflar çekmenize olanak sağlıyor. Şu an muhtemelen çektiğim fotoğraflar da e, görüntülere yansıyordur. Şu anda edit yaparken hepsini ekleyeceğim. Çektiğim ay görüntülerini, Satürn ve Jüpiter görüntülerini yine buraya ekleyeceğim. Ee, o da çok güzel bir teleskoptu. Onu da öneririm. yirmi iki bin T L'lik bir teleskop. Yani bütçeniz varsa yetmiş A Z yerine yüz otuzluk bir yüz otuz E Q, Celestron yüz otuz E Q'yu alırsanız çok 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 daha rahat edersiniz. Mesela onunla galaksi fotoğrafı çekmek en azından otuz saniyelik bir karede mümkün olabilir. Tabii bulanık bir koma olur ama yine de mümkün olma ihtimali var. Çekebilirsiniz. Ben otomatik kundak aldığım için galaksi fotoğrafı çekebilmiştim. Onun da görüntülerini paylaşacağım sizlerle. Ama otomatik kundak yokken, e, hiçbir şekilde, e, galaksi fotoğrafı veyahut da yıldız fotoğrafları o kadar da kolay çekilmiyor. En azından uzun pozlamada çekilmiyor. Anlık bir fotoğraf çekmek isterseniz yıldız fotoğrafı çekersiniz. Ay fotoğrafı çok güzel çekiliyor. Onun bir de ay motoru vardı. Ay takip motoru vardı. Celestron yüz otuz E Q'da satın aldığınızda mutlaka gelir. Onu başlattığınızda ay takip motoru sadece ayın hızına göre ekvatoriyal gövdesini böyle yön veren bir motoru vardı. Mesela onunla ayı çok güzel takip edebilirsiniz. Onunla da çok güzel görüntüler alabilirsiniz. O bu sefer Buradan bakacağınıza şuradan bakacağınız bir e, merceğe sahipti. Fotoğrafta göstereceğim zaten sizlere. Bu yüzden telefonun bağlaması çok daha kolaydı. Fakat cisimleri bulması biraz zordu. Çünkü buradan bakıyorsunuz ya, buradan bakmak çok daha rahat, böyle e, sağ sol yapabilirsiniz ama buradan bakarak sağ sol yapmak çok zordu. O da biraz sıkıntı çıkarmıştı ama şu gördüğünüz nişangahla her şeyi halledebilirsiniz. Bu nişangahla e, yıldızları nokta atışı bulabilir. E, onu da öneririm. Onu da çok öneririm. Hatta benim ikinci teleskopum ve profesyonel adıma, profesyonel adım için attığım ilk teleskoptu. Ben çok beğenmiştim. O zamanlar e, otomatik gövde de takmıştım. Teleskobu çok seviyordum. Onu da verdik bir tane kardeşimize. Şimdi ise bu gördüğünüz canavarı aldım. Bu gördüğünüz canavarla sanırım her şeyi çekebilirsiniz. Ee, Celestron altı C L T. yüz elli milimetrelik bir ayna çapına sahip ve bu tam otomatik bir teleskop. Burada bilgisayar sistemi var. Kendi bilgisayar sistemi var. Fişle de çalıştırabilirsiniz. on iki voltluk bir fişle. İçine burada pil de takabilirsiniz. sekiz adet pil giriyor. Ben pil takmışım. Ayrıyeten fişi de takıyorum. Çok daha e, hem pil ömrü uzuyor hem de fişle takılınca teleskop rahat ediyor. Yani bu da ne kadarlık bir teleskoptu? Şu anda internet fiyatı yanılmıyorsam altmış beş bin T L. Fakat ben yurt dışından aldığım için biraz pahalıya gelmişti bana. Yayında benim TikTok yayınlarımı izleyenler bilir. Bu artık hem profesyonel e, görüntüler veren bir teleskop. E, ayı muhteşem bir şekilde gösteriyor. Gezegenlerin renklerine kadar, Jüpiter'in çizgisine kadar, bırakın görmeyi, canlı yayında, TikTok'ta yaptığımız canlı yayında bile o görüntüleri görebiliyoruz. Uydularını görebiliyoruz. Satürn'ün beş adet uydusunu canlı canlı görebiliyoruz. Bırakın görmeyi dedim ya, bırakın görmeyi, bu aparatı takıp direkt canlı yayında e, onu izleyicilerle bile buluşturabiliyorum. Onun görüntülerini de paylaşacağım sizlerle. Ay çekimleri muhteşem oluyor. Bu, bun, e, bunun içindeki bilgisayar sistemi arkadaşlar, binlerce yıldız, galaksi, nebula, yani aklınıza gelebilecek her şeyi, gezegen, aklınıza gelebilecek her şeyi şu anda bunun bilgi sisteminde kayıtlı ve iki tane ayar yapmanız gerekiyor. Sadece e, iki yıldız tanıtmanız gerekiyor. Teleskobu ilk başlattığınızda şurada bir düğmesi var. Teleskobu ilk başlattığınızda burada Sky Align yapıyorsunuz. Yani teleskobu başlatıp e, ayar vermeye çalışıyorsunuz. Teleskopla yaşadığınız şehri, eğer yaşadığınız şehir teleskopun şeyinde yoksa, e, beyninde yoksa yan, yanınızda bulunan en yakın şehri seçiyorsunuz. Ben mesela Gaziantep'i seçtim. Buradaki koordinatları giriyorum. Sonra iki tane yıldız göster bana diyor. Ona iki tane yıldız gösteriyorum. Vega yıldızı ve Capella yıldızını gösteriyorum. İki tane farklı e, Takım yıldızında bulunan iki farklı yıldızı gösteriyorum ve teleskop birden diyor ki tamam, ben diyor Mardin'de yaşıyorum. Şu anda bu tele, bu e, yıldızlar Mardin'de bu civarda diyor. Saati de gösteriyorum. Tarihi de ben komple ekliyorum. Ondan sonra yapacağınız tek şey her teleskobu açtığınızda sadece saati ayarlamanız ve iki yıldızı göstermeniz. Ondan sonra teleskop her şeyi kendi kendine bulabiliyor. Her şeyi ama. Yani Satürn'e bastığınızda teleskop Satürn'e gidiyor, Satürn'ü buluyor ve Satürn'ü takip ediyor. Hiçbir şekilde ekrandan kaymıyor. Mesela Celestron yüz otuz E Q'da Satürn'ü bulduğunuzda o size gösterdiğim çubuklarla Satürn'ü takip etmeniz gerekiyordu. Ama bunda öyle bir şey yok. Teleskop kendi kendine takip ediyor. Ayı da kendi kendine takip ediyor. Diğer bütün gök cisimlerini kendi kendine takip ediyor ve siz bu sayede astrofotoğrafçılık yapabilirsiniz. Yani uzun pozlamada muhteşem fotoğraflar çekebilirsiniz. Biz bununla canlı yayında Andromeda Galaksinin fotoğrafını çektik. Flame Nebulası'nın fotoğrafını çektik. Orion Nebulası'nın muazzam bir görselini çektik. Tamamını burada e, muhtemelen şu anda önünüze geliyordur. Tamamını yani muhteşem fotoğraflar çektik ve aynası çok iyi bir ayna. Hatta şöyle göstereyim. Önünde de bir tane koruma aynası var teleskobun. Sadece tek bir aynadan oluşmuyor. Bak, tek bir aynadan oluşmuyor. İki tane aynadan oluşuyor. Şu anda güneş var diye onu çok güneşe yönlendirmek istemiyorum. Güneş filtrem şu an yanımda olmadığı için e, teleskobu güneşe tuttuğumda teleskop merceği güneşi güneş teleskop merceğine zarar verebilir. Bakın şimdi, şimdi aşağı indireceğim. Şöyle gördüğünüz gibi manuelde kontrol edebilirsiniz. Şeyde kontrol edebilirsiniz. Şurada görüyorsunuzdur muhtemelen güneşe görmesin diye şurada bir tane ayna var. Bu ayna teleskobun içinin tozlanmasını önlüyor. Diğer iki teleskobun içini açıp e, temizlemeniz gerekiyordu ama bunda öyle bir şey yok. Sadece öndeki aynayı temizlersiniz. Şu, sonra da şuradaki şuradaki aynayı temizlersiniz. Olur biter. Başka hiçbir şeyi temizlemenize gerek yok. Burada da yine ayar düğmesi, ayar kolu var. Hemen onu da göstereyim sizlere. Teleskobu biraz sağ sol yapalım. Burada bilgisayar sistemi var. İstediğiniz her şeyi bundan takip edebilirsiniz. Celestron yüz otuz E Q'da ve yetmiş A Z'de hemen dibindeydi ayar düğmeleri, odak ayarları. Bunda da tam olarak şurada kendi odak ayarı var. Gök cisimleri değişkenlik gösteriyor. Ee, mesela Ay'a odaklandığı, Ay'a, Ay'a odakladığınızda farklı bir odak, Satürn'e odaklandığınızda farklı bir odak yapabilirsiniz. Çünkü uzaklıkları e, odağı bozuyor. Bu yüzden bu odak ayarını buradan bütün gök cisimlerini yapabilirsiniz. Yani en çok önerdiğim teleskop, en iyi teleskop bana göre bu teleskop. Hem fiyatı biraz pahalı şu anda, e, altmış beş bin T L günümüz ekonomisinde insanları biraz zorlar e, bir hobi için. Biraz zorlar ama yani Bana sorarsanız ben yetmiş A Z ile başladım ve bu işe devam etmek istedim, gök bilimine devam etmek istedim. Bu yüzden yüz otuz E Q'ye ve sonra da altı C L T'ye büyüttüm. Bence sizler de e, yetmiş A Z'den başlayabilirsiniz. Eğer ki ilginizi daha çok çekerse gökyüzü, yani bir hobi değil de hobinin ötesine gitmeye başlarsa artık teleskobu büyütürsünüz. Ama sadece hobi amaçlıysa, sadece gözlem yapma amaçlıysa yetmiş A Z hem fiyatı bakımından çok uygundur hem de verdiği görseller bakımından gayet uygun bir teleskoptur. Onu şiddetle öneriyorum. Ama paranız varsa tabii, biz ben en iyisini izlemek istiyorum diyorsanız, astrofotoğrafçılık yapmak istiyorum diyorsanız bu canavarı öneririm. Muazzam bir teleskoptur. Şimdi sizlere uygulamalardan bahsedeceğim. Şimdi size üç tane uygulamadan bahsedeceğim. Tabletten şimdi açacağım. İkisi link, diğeri de bildiğiniz Google Play Store'dan indirebileceğiniz bir uygulama. İlk Google Play Store'dan indireceğiniz uygulama Sky View Lite uygulaması. Muhtemelen şu anda ekranınızda belirmiştir. Sky View Lite uygulamasıyla istediğiniz bütün gezegenleri, yıldızların konumunu anında bulabilirsiniz ve gezegenin üstüne bastığınızda o gezegen şu anda nereye doğru ilerliyor, yani e, saat kaçta hangi yönde olacak, direkt onu da oradan bulabilirsiniz. Direkt saati saatine veriyor gezegenin yönünü de saatini de ne zaman gökyüzünde olacağını da Sky View Lite uygulamasından gezegenleri takip edip gözlem yapabilirsiniz. Ee, İkinci uygulama ise James Dartnian. Onun da linkini bu videonun aşağısına bırakacağım. James Dartnian diye bir James Dartnian diye bir e, site var. İnternet sitesi yapmışlar. Starlink uydularının ne zaman geçeceğini, I S S uydusunun ne zaman nerede geçeceğini, konumunu direkt sizin konumunuzu buluyor ve sizin evinizin önünden bildiğin gökyüzü, gökyüzüne bakmanızı istiyor ve gökyüzüne baktığında saat kaçta, hangi saniyede, hangi dakikada Starlink uyduları geçecek ve nereden geçecek hepsini saati saatine, dakikası dakikasına veriyor. Sizler de teleskobunuzu oraya çevireceksiniz ve uygulamadan takip edeceksiniz. Artık hangi gök cismini e, ya da hangi uyduyu takip etmek isterseniz o zaman uygulamadan da sonra da direkt gözlem yaparak takip edebilirsiniz. Bu da diğer uygulama. Üçüncü uygulama ise şu anda Atlas üç i için geliştirilen bir uygulama. O da NASA'nın e, direkt kendi uygulaması. Onun da linkini bırakacağım. NASA Atlas üç i yazdığınızda zaten direkt çıkıyor. O, şu anda onun görüntüleri de muhtemelen görüyorsunuzdur. O uygulamayla da farklı gök cisimlerini nasıl, farklı gök cisimlerini nasıl bulacaksınız onu e, gösteren bir uygulama. Atlas'ın şu anda konumunu gösteriyor. Gezegenlerin konumunu, hangi konumda olduğunu gösteriyor. Ondan sonra mesela Europa Clipper diye bir e, Europa'ya çalışmaya giden, Europa'yı araştırmaya giden bir tane uydu var mesela. Onun da nerede olduğunu gösteriyor. Ve bilimum Voyager bir, Voyager iki gibi bütün uzay araçlarının nerede olduğunu, nereye gittiklerini, hangi yönde olduğunu o programdan da bulabilirsiniz. NASA'nın kendi programından. Onun da linkini aşağıya bırakacağım.
Gözlem yapmak istediğinizde bu videoya gelirsiniz. Aşağıdaki linklere tıklarsınız ve o linklerden ulaşıp istediğiniz her şeyi teker teker inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Sizler de artık kendiniz karar verebilirsiniz. Hangi teleskobu almak isterseniz buradan bu videoya gelip e, nasıl kullanıldığına dair buradan bilgi edinebilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. E, videoyu beğendiyseniz yorum yapmayı ve abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. E, YouTube'da yeniyim. E, şu ana kadar üçüncü videom. İlki Göbekli Tepe'de, ikinci Mısır piramitlerinde Orion takım yıldızını çektim. Üçüncüsü de bu. Sizler için yaptığım bir video. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım işinize, hoşunuza gelmiştir. Umarım işinize yarayacak bilgiler vermişimdir. Sizleri çok seviyorum. Ee, yayınlarda görüşürüz. TikTok yayınlarında her akşam uzayı ve gökyüzünü seyrediyoruz. Sizler de davetlisiniz. Ferhat Songur e, kullanıcı ismiyle bütün platformlarda varım zaten. Hepsinin linkini buraya bırakırım. Sizler de gelip e, yayınlarımıza katılabilirsiniz. Görüşürüz.